Adamın boş boş çar çar bomboş altı yüz yirmi dokuz K, yani böyle bir şey yok. altı yüz yirmi dokuz K olmak için benim altı ay falan oynamam lazım. Peri'ye geldik. Peri'nin isimler Zıngıldatan turuncu peri. Şu iki yüz S P veriyor. Acemi binek terbiyecisi. Siz de acemi binek terbiyecisi olmayı unutmayın arkadaşlar. Binek kısmına geçiyorum. Binek kısmına bir gelelim. Yok yok artık. Oha. Hepinize yepyeni bir Wartune Ultra videosundan selamlar dostlar. Uzun zamandır yoktum. Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara arkadaşlar. Sikimle yüzleş geri döndü. Bugün Sikimle Yüzleş hesabının tanıtımını çekeceğiz. Arkadaşlar benim kanalımda asla küfür yoktur. Bilirsiniz ki. Ama Çar'ın ismi ne söylemek zorundayım. Çar'ın ismi Sikimle Yüzleş. Oyunun en güçlü hesabı. Şimdi birazdan ne kadar güçlü olduğunu siz de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ekipmanlarımızı takarak başlayacağız. Benim klasiktir bilirsiniz. Adamın boş boş çar çar bomboş altı yüz yirmi dokuz K, yani böyle bir şey yok. altı yüz yirmi dokuz K olmak için benim altı ay falan oynamam lazım. Ki olamaya da bilirim. Altı yüz yirmi dokuz K bayağı güçlü bir çar. Görüyorsunuz dört bin tane madalya tohumu var. Yani bu bütün ka- şeye yeter herhalde. yirmi server'ın falan madalya ihtiyacını karşılayacak kadar madalya tohumu biriktirmiş. Bir dört bin tane de burada var. Vallahi şunlarla yeni server'a başlasam yeter herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. İlk ekipmanlarımızı hızlı hızlı takalım. Zaten görüyorsunuz, bakın taşları şöyle göstereyim. Ee, normal taşları biliyorsunuz ki oyunun başında ve orta kısmında bir saldırı, bloke, kritik, H P takıyorduk. Ama burada artık işler o kadar çığırından çıkmış ki yani birazdan gösterip açıklayacağım. Evet şimdi takalım şunu. Ne yaptık? Ne oldu? elli K verdi arkadaşlar. Evet, elli K buradan aldık. Şunu takıyoruz. kırk üç K. Seri seri takıyorum. Bakın S G uçuşa geçti bile. S G uçuşa geçti. yedi yüz seksen altı K falan oldu. sekiz yüz K'ları bulduk. Akıp gidiyoruz. sekiz yüz yirmi dokuz K oldu. Şimdi şunları takınca da dokuz yüz K'yı geçeriz herhalde. kırk K bu veriyor. Bundan da arıtmalar gördüğünüz gibi. altmış beş K geldi arkadaşlar. altmış beş K geldi. dokuz yüz otuz beş K S G. Çar'ın S G'si arkadaşlar. Perisiz ve esersiz. Yani bambaşka bir çar. Bu bambaşka bir dünyada yaşıyor bu çar. Bambaşka bir dünyada. Evet, çar ismi de zaten her şeyi belli ediyor. Bu çarda arkadaşlar giren para nefesimi kesti benim. Şimdi gelelim ejderha dövmesine. Ejderha dövmesini görüyorsunuz. üç bin güç, üç bin zırh var. Biraz zekadan gitmiş. Neden? Çünkü liderlik es-, eksiye düşmesin diye. Asker sayısı otuz yedi gördüğünüz gibi. Bu eksi bire düştüğü an şeyiniz gidiyor sizin. Askerden saldırı buff'ı alıyorsunuz hesabı var ya. Buff falan filan. O, o gidiyor. Onun gitmesi sıkıntı. O yüzden çok iyi böyle olması açıkçası.
Ee, şöyle kader çarkına bakalım dedim. on dokuz level mutluluk var. Şöyle bakıyorum arkadaşlar şu altta yanan ışığa. Yani Allah çarpsın benim evimde böyle bir ışık yok. Yemin ederim size benim evimin ışığı bunun kadar parlak yanmıyor. O kadar söyleyeyim. Acayip bir ışık var. on dokuz level bunu yapmış. on sekiz level şunu yapmış. Ruh mührü altmış bir level olmuş. Yani felaket kasmış çarı gerçekten. En son girdiğimde ben daha bir milyona bile gelmemişti. Uçmuş gitmiş. Ee, bu en son yani eskileri hatırlamıyorum. Çar'ın eski ismi bakalım en sonunda söyleriz. Şu an Çar yeni ismiyle e, paylaşıyorum. S iki M L E yüzleş Çar'ın yeni adı. Şöyle göstereyim arkadaşlar e, şöhret seviyesini falan. üç yüz yirmi iki K şöhreti var. Onun haricinde madalyasını yüz elli sekiz level yapmış ki bundan sonra çok yediği için madalyayı geri kalan malzemeleri falan filan toplamak daha iyi olabiliyor. on dokuz level burayı zaten göstermiştik. Özelliklere şöyle en son bakalım özelliklere, daha pek şey tam falan filan değil ya. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir tarz yarattım. Tam isme yakışır böyle tarz bir tarz yaptım. Gördüğünüz gibi yarasalar marasalar her şey çıkıyor çardan. Felaket bir çar. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yavaşça bakalım. Buradan ne almış? iki bin beş yüz güç, iki bin altı yüz zırh, bin yedi yüz zeka, bin sekiz yüz beden. Yani arkadaşlar sadece şu fashion'lar bile gördüğünüz gibi şu ana kadar herhalde hiç a- eksik pas geçtiği bir şey yok. Oyunun başından beri her şeyi alıyor. Hiç pas geçtiği bir şey yok. Siz de burada görebilirsiniz. Aa, şöyle tıklayınca da hiç sevmiyorum. Bakın mevsim kıyafeti, puslu renk kıyafeti, katil kıyafeti, bilmem ne kıyafeti, tavus kuşu. Bok gibiymiş, buna hemen bundan kurtulmamız lazım. Biz eski şey tarzımız, asi tarzımıza geri dönelim. Arkadaşlar aşağı doğru gidiyorum. Siber moda zırhı falan filan filan pişman. Şapkalar zaten, şapkalarda zırh var. Böyle arada böyle sıkıntılar da çekebiliyoruz. Şapkada zırh falan filan. Evet, devam edelim. Noel gecesi, Serafim, kalp atışı melodisi, bilmem ne, mum ışığı, bütün setler var şu ana kadar gelen. Daha arıtmaları duruyor. Bakın arıtmaları yapınca zaten yani farkı koyup gider arıtmaları da yapınca. Şöyle bakalım. En güçlü Lord gördüğünüz gibi iki yüz H P veriyor arkadaşlar. Böyle bir ünvan yok. iki yüz H P için siz de en güçlü Lord olmayı unutmayın diyoruz. Devam ediyoruz. Pardon, en güçlü Lord vermiyor iki yüz H P'yi. Totalde ünvanlardan iki yüz H P alıyor. Hangi ünvan veriyordu onu? Şöyle bir bakmak lazım. Ee, hatırlayamadım ama bir tane ünvanda var. Ha şu.
Şu iki yüz S P veriyor. Acemi binek terbiyecisi. Siz de acemi binek terbiyecisi olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya biraz önce iki yüz S P'yi görünce bir an en güçlü lord veriyor mu lan falan filan kafam karıştı. Ama acemi binek terbiyecisi gördüğünüz gibi binek kartı çantasındaki tüm binekleri toplamış ve bunu almış. Helal olsun. Uzmanlık bakıyoruz kaç level? yetmiş altı level savaşçısı var. kırk dokuz level büyücüsü var. elli dokuz level ejderha var. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar artı dokuz artı dokuz, yani artı dokuz dediğim dokuz level artı yetmiş yedi. Ters söyledim. Level dokuz level dokuz level sekiz level sekiz ki şunları basmak artık yani yüz milyon altına dokuzuncu kaliteye atıyorsun. Ya buna artı basmak falan filan artık çok masraf. on beş milyona bir tane artı basıyorsun falan. Oyunun bu evresinden sonra altın full bunlara gidiyor zaten. Deli dehşet altın gidiyor. Şimdi oyundaki bak arkadaş bu nasıl bir parlaklık, kafayı yiyeceğim ya, neyse. Sikimle yüzleş feci bir çar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Peri kısmımızdan devam ediyoruz. Peri'ye geldik. Peri'nin isimler. Zıngıldatan. Turuncu peri zıngıldatan. Aşağıya geldim. Hop tıklat. Gayya turuncu tıklat. Hoplat. Yapıştır. Kütlet. Aa, bu olmamış. Bu olmamış. Medusa'nın ismine acil değişiklik çağrısında bulunuyorum bu videodan. Medusa'nın ismi olmamış. Iris de olmamış. Şunlara da acilen yeni isimler lazım. Görüyorsunuz. Zıngıldat, tıklat, hoplat, kütlet. Zıplat yok. Zıplat'ı da ben buradan Medusa'ya armağan etmek istiyorum. Zıplat. Zıplat olsun. Şöyle bizden de bir armağan olsun. Evet, şimdi gelelim bu perilere gelelim. Asıl perilerde olay var zaten. üç tane turuncu peri var arkadaşlar. Güçlendirme incisi fullenmiş. Güçlendirme incisi fullenmiş. Güçlendirme incisi şu an fullenmekte. Fulleniyor. üç tane turuncu peri ne demek oluyor? Siz perilere eser taktığınızda nasıl ki S G kazanıyorsanız, ki benim perim, bakayım şuna, kütlet tarzı bir peri. Ben genelde kütlet tarzı periler kullanırım. yirmi altı K olur, ezik olur. Ondan bile eserden S G almaya çalışırım. Adam üç tane periyi turuncu yapmış, ikisini fulllemiş, bunu da fullleyecek. Bunların eserlerinden hayvan gibi S G alacak. Şimdi beraber gözlemleyeceğiz alınan S G'leri. Şöyle bakın, saldırı defans, sihirli defans, parlayan gizemli omuzluğu tıklata takıyoruz. Donat diyoruz. kırk yedi K geliyor tıklatta. Ondan sonra geliyoruz. Bakın periyi kullanmıyorum. Bunu da burada göstermiş olayım. Sizin eserden aldığınız S G için periyi kullanmanıza gerek yok. Bu yüzden dolayı bütün perilerinizi aslında kasmak zorundasınız bu oyunda. Hepsini kasmak zorundasınız. Neyse devam ediyoruz. Tıklat. Tamam, güzel yaptık tıklat. Ee, şunu da takalım. Buradan ne geldi? kırk bir K'da buradan geldi. Omuzluk falan filan hesabı. Zıngıldatan. Şimdi zıngıldatan sıkıntı. Zıngıldatan sıkıntı. Çünkü zıngıldatanın eserleri gördüğüm kadarıyla çok iyi eserler değil. Aynen. Zıngıldatan'a biraz eser takviyesi lazım. Şöyle zıngıldatan'a da donat diyelim. Yani bu, buradan daha fazla S G bile alır aslında. Zıngıldatan'a bir donat diyelim. kırk üç K aldık.
Şunu da donat diyelim. Bundan da kırk beş K aldık. Peri daha güçlü. Ee, ama eserler mesela bu mor kalite. Bu aslında bir kırmızı kalite olsa veya işte şu sadece saldırı H P yerine başka bir tarz olsa falan daha da deli gibi S G'ler alır. Şöyle Hoplat'ta da görüyorsunuz. Hoplat'ta da deli gibi eser var. Hoplat da fena bir peri. Bunu daha yeni yapmış sanırım. Zamanla bunu da fullleyeceğinden eminiz. Hiç şüphemiz yok. Kütlet, mütlet, zıplat, hoplat hepsini yapacağız. Hoplata zıplata devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim sekmelerden biri olan binek sekmesi. Pardon, pardon, pardon. Ne bineği, ne bineği. O kadar güçlü ki çar arkadaşlar. Ben bunu perisiz olduğuna ihtimal vermediğim için periyi takmayı unuttum bu S G'nin. Şöyle izninizle zıngıldatan perimizi de takmak istiyorum. yüz elli iki K S G veriyor. Ee, bir milyon iki yüz altmış bir K oldu. Yani felaket bir şey oldu gerçekten. Şöyle şimdi. Ee, özellikleri gösterelim. Özellikleri bir gösterelim. Özelliklerimize bir bakalım. Arkadaşlar üç yüz seksen beş K saldırısı var. Yani üç yüz seksen beş K S G yapmaya çalıştığım günler vardı. O yüzden tebrik ediyorum arkadaşı. iki yüz yetmiş iki K defans var. iki yüz kırk beş K sihirli defans var. Güzel, her şey süper. Kritik bloke oranları gördüğünüz gibi tam kıvamında, tam ayarında. bir milyon iki yüz K H P yapmış. Ya ayıp olmasın diye otuz yedi tane de asker taşıyoruz yanımızda. Ondan da şey yok. Şimdi binek kısmına geçiyorum. Binek kısmına bir gelelim. Yok, yok artık. Oha.
Ohannes ya. Vay babayın.
Sihirli Leopar level beş. Adam beş level binek yapmış. Bu oyunda yemin ederim size beş level bineği ilk defa görüyorum. Vallahi billahi ilk defa bu oyunda yani. Wartune Ultra'da beş level binek görüyorum. Hiç görmemiştim. Helal olsun. beş level bineği gerçekten ilk defa gördüm. Buna baktık. Şimdi gelelim bu tarafa. Hmm. Buzlu salıncak, lotus, motus. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu binek şeyden düşen binek. Ödeme fonundan. Kaç defa düşürdüğünü siz tahmin edin. beş yıldız aydınlatması var. Yani sadece bineği düşüre düşüre beş yıldız olmuş. Siz tahmin edin onu. Allah bilir kaç defa düştü. Geri kalanlar da yavaş yavaş fulleniyor bakın. Şöyle en düşükler fullenmiş. Şimdi devam edelim. Su bebeği, ateş bebeği, mutlu ördek. Bu arkadaşlar burada yani anlamıyorum. Bal- ya binekler falan. Bazı binekler çok saçma gerçekten. Şu binek falan. Ne alaka bu binek? Her, her buraya girdiğimde aynı şeyi düşünüyorum. Şöyle küçük sarı ördek, siyah gizem, kutsal canavar. Şöyle ejderhası da var. Ruh yiyici falan filan. Görüyorsunuz yani. Deli dehşet binekler var çarda. Şuna bir tane şey lazım. Bu yeni çıkmış herhalde.
Bu yeni çıktıysa daha şeyi basılmamıştır. Şöyle hepsini gösterdim. Demir elementi de var. Ben beş level binekle takılırım. beş level binek ilk defa gördüm gerçekten. Normal oyunda benim en sevdiğim binek buydu arkadaşlar. Yani normal Legend Online falan filan oynarken beş level bineği seviyordum. Mavi renk bir fashion'la akıyordu. Bu tabii bizim fashion şey değil de burada görünce de alayım dedim. Astrolojiye hemen bakalım. Astrolojimiz daha fullenmemiş. Ee, gerek var mı? Açıkçası gerek de yok yani. Zaten uçuyor çar. Bizim Amerika serverında fulleme sebebimiz şeydi hep. Bizim çarlar daha bu kodeks modex falan filan yoktu oyunda. Ve altını basacak yer yoktu. Biz de buraya basıyorduk gariban gibi. Ondan sonra işte şeyler geldi. Bilmem neler geldi. Ona gitti. Kaderi görüyorsunuz zaten. Şeyleri çıkarmış. Bakalım neler duruyor. Bloke var, defans var, saldırı var. Kritiği çıkarmış. Kritik fazla olduğu için. Zamanla blokeyi de çıkarır eminim. Bloke de şey olur. Vallahi müthiş, müthiş, müthiş yani. Ee, özel stratejimizi de gösterelim. Nasıl oynuyormuş bu çar. Düz vuruş, zırh delici, max, savaşçı max'ı. Olmazsa olmaz bence. Felaket fark yaratıyor. Şöyle patlama var. Kasırga var. Kanama atıyor kasırga. Ama ben şu, ben şu beceriyi niyeyse çok seviyorum. Bilmiyorum bununla oynamayı. Evet, devam edelim. Şuraları gördüğünüz gibi komple full. Sadece bunun fullenmesi kalmış. O da seksen levelde. Yani çok bir şey kalmamış. yetmiş altıyı seksen yapacak. Buradan gelecek, pasiflerden gelecekler var daha. Burada önce ejderhayı fulllemiş. Çünkü okçuda ikisi de lazım ya. Bakın bu hem fiziksel hem sihirli defans veriyor. Bu sadece sihirli defans veriyor. Okçuda defans sıkıntısı olduğu için ejderhadan yürümesi daha iyi. Savaşçıda da önce büyü- büyücüyü fulllemek daha mantıklı bence. Şöyle şimdi bundan kanama yediğimi bir hayal ettim. Yani felaket olurdu herhalde. Evet, soketlere gelelim. Bunu da ilk defa gördüm. on level soketi baksana güneş gibi olmuş bu. Sembol özelliği yüzde yirmi artar diyor. Epik saldırı sembolü yirmi dokuz level. Evet arkadaşlar şöyle gösterelim. Saldırı, sihir defans, kritik bloke. Ya arkadaşlar şimdi oyunun baş aşamasında kritik bloke çok önemli ama bir noktadan sonra da kritik blokeyi zaten çok fazla olduğu için artık farklı yerlere yönelmek gerekiyor. O, o yüzden şey oluyor. Patlara basmış full. Burada da Max'ın hasarına basmış ama işte bunu denk getiremediğince gerçekten denk gelmiyor. Öyle bir illet. Bunu zamanla buraları da toparlar eminim. Yeteneğimiz kaç level? iki yüz seksen level. Evet arkadaşlar. Çok yüksek gerçekten. Ee, bundan daha yüksek bir benim Padilla'yı hatırlıyorum. Padilla kardeşim de maalesef deneme kulesinden dolayı vefat etti. Onu da buradan saygıyla anıyoruz. Selamlarımızı gönderiyoruz kardeşime. Deneme kulesi bug'ı çıktıktan sonra vefat etti. Ee, bakalım başka neler var. Lonca'ya bakalım. Lonca'da çünkü şuralarda bir şey var.
Bunları ne yapmış? Işık zekası, ışık gücü, zırhı, bedeni basmış bunlara da. Süper. Benim çok merak ettiğim bir şey daha var. Normalde bu her gün bunu alıyordu full. Bugün almamış. Bakın arkadaşlar. Bakın. İşte rekabet insanı nerelere getiriyor. Bunu da buradan görebilirsiniz. Rekabet azalınca hemen buralar alınmamaya başladı. Normalde hep alıyordu. Hep alıyordu. Her gün alıyordu. Evet arkadaşlar, bugün isim de değiştirmiş. Bunu da hiç pas geçmiyoruz. İsim değiştiriyoruz düzenli olarak. Şimdi devam edelim. Buraya gelelim. Burada ne var? Burada son hatırladığımdan bu yana biraz daha fashion'dan çıkarmış sanki. Şu kanadı bir çıkaramamış. Ya gerçekten adam en sevdiği seti çıkaramamış şu oyunda. O da şans. üç tane bineği kalmış çıkmayan. Artı otuz beş, artı otuz, artı on. Her şey etkin. Her şey var. Her şey mevcut. İnanılmaz yani. Gerçekten muhteşem bir hesap. Arkadaşlar şöyle bakalım. Kaos aynen bu birlik sanırım. Kendi birliği her şeyi de almışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. İnanılmaz bir çar. Yani kelimeler yetmiş. üç bin beş yüz tane çırak kodeksi var. Lazım olan varsa, lazım olan varsa bana ulaşsın çırak kodeks. üç bin beş yüz tane birikti, ya birikmiş. Bu şeyden sonra daha fazla basılmadığı için. Peri beceri yedi yüz elli tane var. Yani elli tane daha peri çıksa herhalde onların da becerilerini fuller artık. Felaket bir şey olmuş burada. yedi yüz elli tane de ondan biriktirmiş. Şöyle pazara bakalım neler var. İşlem kayıtları görüyorsunuz. Görüyorsunuz her şey alınıyor düzenli olarak. Şöyle. Her şey mevcut. bir milyon iki yüz altmış bir K S G'si var arkadaşlar. Uzun zaman sonra bomba bir videoyla dönmek istedim. Böyle bir video yaptım o yüzden. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz. Çarı görüyorsunuz. Vallahi daha fazla bu çarla amfidir, savaş alanı, ondan sonra boss, zart, zurt, nasıl bir içerik artık bilmiyorum. Gizli alana bile girebiliriz şu an. O kadar gaza geldim. Çar çok fena. Savaş alanı kapandı şansımıza. Ona da girerdik. Görmek istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala yorum atmayı unutmayın. Uzun zaman sonra bir video attım. Çok yoğundum. Şehir dışındaydım vesaire. Çok işlerim kendi falan filan işlerim vardı. Video atamıyordum. Bomba bir videoyla geri dönmek istedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolar devam edecek. Çok yakında bambaşka işlerle de geliyorum. Görüşürüz.